Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Haydi çarpım tablosunu öğrenelim.
Onlar şarkımızı birlikte söyleyelim. Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere bir kaç?
on,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere iki kaç?
yirmi,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere üç kaç?
otuz,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere dört kaç?
kırk,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere beş kaç?
elli,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere altı kaç?
altmış,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere yedi kaç?
yetmiş,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere sekiz kaç?
seksen,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere dokuz kaç?
doksan,
Haydi çocuklar, söyleyin bize. On kere on kaç?
yüz, on.
On, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Çok teşekkür ederiz çocuklar size. Onları öğrenin ailenizle. Çok teşekkür ederiz çocuklar size. Şarkımızı dinleyin evinizde.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.